Merhaba arkadaşlar. Benden UYAP bilişim sistemi hakkında bilgi istemiştiniz. Lakin ben de yeni bir uzlaştırmacı olacağım için pek hakim değilim o konuya. Onun yerine daha deneyimli olan Serkan hocamız UYAP bilişim sistemi hakkında bir video yayınlamış. Rızasını aldım. Bizler için iyi olacağını düşünüyorum. Zaten Serkan hocamız deneyimli bir uzlaştırmacı. Gerek sınav sürecinde de bizlere ders konusunda yardımları oldu. Açıklamaya videonun linkini bırakıyorum. Hem o kanala hem benim Mert Yücel kanalına abone olmayı unutmayın diyorum. Videoyu beğenin diyorum. İyi seyirler, iyi çalışmalar, iyi günler diliyorum. İnşallah kısa sürede de kaydımızı yaptırırız diyorum.